Şimdi gel bunun bir uygulamalarını yapalım sana. Hani bunu istediğin şekilde yapabilirsin ama ben kendime kolay gelen yöntemi seçiyorum. Hata yapma riskini azaltır. Dünyanın X, Y, Z noktalarında oluştuğu yer çekimi ivmesi sırasıyla G X, G Y, G Z'dir. Noktalar arası uzaklık eşit ve dünyanın homojen bir küre olduğu kabul edilirse bu noktalardaki yer çekimi ivmelerin büyüklükleri arasında ilişki nedir diyor. Tamam. Ben şöyle başlıyorum olaya. Referans noktamı her zaman yüzey alıyorum. Niye? Yüzeyde maksimum olduğu için birazcık yorumlamam daha kolay oluyor. Oraya şöyle G'yi koyuyorum. Normal hani hep G on diyoruz falan ya. Ben sanki burada artık G'yi koyduğumu düşünüyorum. Şimdi noktalar arası uzaklık eşit olduğu için hiç R ile M ile harfle uğraşmamak adına, R bölü iki ile uğraşmamak adına ben oraya bir diyorum. Çünkü noktalar arası uzaklık eşit ve bana aralarındaki büyüklük ilişkisini soruyor. Şimdi iki birim uzaklıkta G ise ne diyorduk? Orantılı şekilde azalıyor diyorduk. Buraya o zaman ne düşecek? G bölü iki düşecek. Tamam mı? Çünkü burada hem bir kütle azalışı var hem yarıçap azalışı var. Ee, sanki kütleyi sabit tutma. Burada doğru orantılı olarak azalıyor. Tamam. Şimdi şu Y noktası için bir yazalım. Şöyle G M bölü ikinin karesi dört. Buna ne dedik? Biz küçük g dedik. Bunu koyabilirsin. Z için ne yapacağız? Z için de yazacaksın. G, M. Aradaki uzaklık ne? dokuz. Ha, bu kaçtır diye bakacağız. Ben şöyle yapıyorum. Ya G M bölü dört G ise, hani çok fazla G diyorum farkındayım ama şuranın dört küçük G olma durumunda dörtler gittiğinde zaten olay bitiyor. O yüzden şuraya küçük dört G koyuyorum. Yani bu noktadaki de dört G bölü dokuzmuş. Buradaki de çekim alanı. Tamam. Hani dört buçukla çarparsan <clears throat> payda eşitleme yaparsan zaten Y istisnasız en büyük olacak. Bir payda eşitlemesi yaparsan dört buçukla çarparsan dört buçuk G bölü dokuz yapar burası. Şöyle payda eşitleme yaptım. E dört buçuk G bölü dokuz dört G bölü dokuzdan nedir? Büyüktür. Y, X, Z diyebilirsin. Ya ben bu şekilde yapıyorum. Daha kolayıma geliyor. Tamam. Yine aynı şekilde G, K, L, M, N vermiş. Noktalar arası uzaklık eşit olduğuna göre ilişki nedir diyor. Hemen patlatıyorsun. Ne yapıyorsun? Şuraya G'yi yapıştırıyorsun. Şuraya birleri koyuyorsun. Orantılı azaldı diyorsun. Şurası G bölü iki diyorsun. Zaten M noktasını az önce yapmıştık. Ne demiştik? Hatta gel tekrar yapalım. G M bölü dörde ben küçük g dedim. O zaman G M bölü dokuza ne diyeceğim? Çünkü aradaki uzaklık üç birim olduğu için. Şuraya dört G'yi koyduğunda birbirini götürdüğü G verdiği için şuraya da dört G'yi koysam bir sakınca yok diyorum. Burası dört G bölü dokuz yapıyor.
Bak G M bölü dört küçük G ise şu N noktası için bakarsan G M bölü aradaki uzaklık dört bölüm karesi ne olur? Bak dörtte birine inecek. Burası da o zaman G bölü dört olacak. Yine aynı şekilde kıyaslama yaparsan L'nin en büyük olduğunu direkt zaten yapıştırıyorsun. Yüzeyde maksimum çünkü. Sonra büyük olan K'ydı. E, L K'dan büyük, K M'den büyük. E zaten gitgide şu sağa doğru gittikçe yer çekimi ivmesi azalacağı için M de N'den büyük olacak diyebilirsin. Tamam. Ha, ben bu şekilde yapıyorum. Daha kolayıma geliyor. Muhtemelen size de sorarlarsa bunun bir kıyaslamasını sorarlar bu şekilde. Hani bir işlem sormayacağı için bu şekilde kıyaslayabilirsin. Bir sakıncası yok. Bence güzeldi. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum şimdilik. Gel biraz daha işin eğlenceli taraflarına, gezegen yörüngesindeki uydu sistemlerine seninle bir bakalım neymiş ne değilmiş bir öğrenelim bunları da.